Evet.
otuz beş yaşında. Ee, tabii, tabii, tabii.
Yani uzun yıllar yaşamışsınız o zaman.
De, e, çok güzel olmuş.
Nasıl buluyorsunuz şu anda?
Emeğe geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Evet.
Harika olmuş. Atıl durumda olunca çok üzülüyordum. Ee, yukarı dolaşınca çok duygulandım. Gerçekten çok güzel olmuş.
Hayallerini bile kuramazdınız büyük ihtimalle böyle o zaman, değil mi?
Evet, yok yok.
Ben bu mahallenin kızıyım.
Artık evet.
Ben de bu evin kızıyım, ablam oluyor.
Bizim geçmişimiz.
Teşekkür ediyoruz. Evimizi yaşattınız böyle
Burada bir kimliği yaşatıyoruz.
kimliğini yaşattınız.
Bu bizim öz kültürümüz.
Çok mutluyuz o bakımdan.
Evet, gençlerimize emanet. Burada çocuklarımız.
Teşekkür ediyoruz herkese.
Evet, onlara emanet ediyoruz.
Evet.
Evet. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Amin, evet.
Yüksek bir zevke sahiplermiş. Evet. Tazesiniz maşallah.